Umut Bey, babanızın ölüm dönemini ve bu bağışla ilgili vasiyetin nasıl ortaya çıkmıştı? Bunu bilgi alabilir miyiz?
Valla kendisi zaten, gerçi kendisi çok e, akademik eğitimi yoktu ama e, eğitime çok önem veren bir insandı zaten. Hep de şikayet ederdi bu ülke ne çektiyse yobazlıktan çekti diye. O yüzden onun yapabileceği, yani giderken bile bir dünyaya, işte Türkiye'ye e, bir yarar, bir şey insanların şey için, öğrenciler için çok güzel bir şey yaptı.
Bir yarar sağlayabilirsem diye.
Kabullenmek bizim için birazcık zor ama onun da sağ olun. Ee, onun da biz de vasiyetini yerine getirdik. Bize uygulamak düştü yani açıkçası.
Evet. iki bin dokuz yılında kendisi Adnan Menderes Üniversitesi'ne bağışta bulunuyor.
Evet.
iki bin on bir yılında kalp krizi geçirdi.
Evet, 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 evet.
Hayatını kaybetti. Siz bildirdiniz.
Evet, evet. Daha doğrusu birazcık işte eee, şey yaptı kendisi, hastaneye kaldırıldı. Bir on beş on beş günlük, yirmi günlük bir dönemde eee bilinçsiz bir şekilde yatmış. Eee, aslında daha fazla şey olması, öğrenim için katkı sağlanması bekleniyordu ama iki üç hafta kadar şey olunca, eee, yatınca bu kadar uygun görülmüş. iki yıl gibi yani.
İki yıl, iki yıl e, tıp fakültesi öğrencilerin eğitimine e, vücudu kullanıldı.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet.
E, sizinle Haziran ayında irtibatı geçtiler ailenizle.
Evet, evet.
E, cenazeyi teslim edeceğiz diye.
Evet, evet, evet.
Bugün de defnediyoruz.
Hı, evet, evet. Sağ olsun Hulki Bey, e, profesör kendisi ilgilendi birçok şeyle.
E, insanlara bu bağışla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi açıkçası insanlara anlatmak zor yani bunu ama e, ama duydukları zaman da şöyle bir düşündükleri zaman da e, en azından yani içten içe alkışlıyorlar yani. E, çok güzel bir şey oldu.
Ailenizde başka düşünen var mı? Organ bağışı veya kadavra bağışı.
Vallahi babam e, şey oldu artık. İlk bir başlangıç oldu. Artık bilmiyoruz hayat bundan sonra bize de ne getirecek. Bizim de tabii ki e, diğerleri gibi fikirlerimiz değişir diyor ya, olabilir yani böyle şey.
Evet, teşekkür.
Kendisi önce oldu yani bize.
Teşekkürler. Evet.
Ben Profesör Doktor Hulki Başaloğlu, Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Başkanıyım. Bundan yaklaşık dört sene önce Orhan Tonga Bey anabilim dalımıza gelerek bedenini bağışlamak istediğini bize söylemişti. Biz de ilgili yasalar ve yönetmelikler doğrultusunda onunla sözleşme imzalamıştık. Kendisi iki bin on bir yılında dokuzuncu ayda vefat etmişti. Nazilli Devlet Hastanesi'nde.
Ailesi bize kadavrayı almamız için haber gönderdi. Biz de bunun üzerine başhekimlikten araç göndererek kadavrayı anabilim dalımıza aldık. Anabilim dalına gelen kadavralar ilaçlanıyor. Bu ilaçlama süresi sonucu, ilaçlama sonucunda uzun yıllar kadavralar tıp eğitiminde ve araştırmalarda bize yardımcı oluyor. Orhan Bey de iki yıl bizim anatomi anabilim dalında iki bin on birden iki bin on üçün bu Haziran ayına kadar bizde kaldı. üç yüzden fazla öğrenci eğitim yapma olanağı buldu. Bunun yanı sıra tıp fakültemizin farklı anabilim dallarında araştırma yayınlar da yapıldı. Ve üç Haziran günü geldiğinde de biz kadavrayı ailesine teslim ettik. Sabah törenimiz, resmi törenimiz Tıp Fakültesi Dekanlık binasında oldu. Öğrencilerin ve yakınlarının ve öğretim üyelerinin katılımıyla bu tören gerçekleştirildi. Ben de e, defin işlemlerini yapmak ve cenaze namazını kılmak üzere e, ailesiyle birlikte evine ve bu camiye geldim. Bundan sonra e, defin işlemleri gerçekleştirilecek. Ben bu yüce insan önünde saygıyla eğiliyorum. E, kadavra ve organ bağışı konusunda e, çok hassas bir insan. E, toplumumuzun çok ileride olan bir insanı. Ailesine kendisine teşekkür ediyorum. Onlara yine Allah'tan rahmet diliyorum. Kendisine de mekanı cennet olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Allah için salata, Resulullah için salavata, merhum için duaya, dört tekbir ile cenaze namazına uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bi hürmetil Fatiha. Muhterem cemaatimiz, merhuma olan haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allah taksiratını affeylesin.
Cenaze sahibi olarak fotoğraf gönderiyor musunuz? Ben, ben abisiyim.
Güzel bir abimiz. Allah-u Teala yapmış olduğu ibadetlerden, güzelliklerden dolayı abimizden razı olsun. İnşallah onu hayırla yad edenlerden bizler de oluruz. Şimdi bir dua ile inşallah abimizin son yolculuğuna uğurlayacağız. Affeyle. Ya Rabbi cennet bahçelerinden bir bahçe ile kabirlerini cehennem çukuru olmaktan sen korursan muhafaza eyle. Geride kalanlara da sabrı cemil ecri kesir ihsan eyle. Sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden ayırma. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ahirete yönelik haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah taksiratını affeylesin. Buyurun.
Funda Zeyrek ben.
Evet. Babanızın vasiyetini yerine getirdiniz.
Yerine getirdim.
Nasıl olmuştu? Size nasıl bir vasiyette bulunmuştu?
Bu kendi isteğinle beraber eee, işte kendi isteğinle şey Adü'ye şey yaptı, kendini bağışladı. Her zaman da söylüyordu, haberim vardı önceden benim. Her şey senin elinde. Hani vermeyebilirsin ama ne olur ver. Her, her zaman bunu söylerdi. O yüzden ben de verdim. İçim, içim de rahat oldu.
Evet. Ee, Haziran ayında e, size ulaştılar.
İsteğini yerine getirdim. Evet, evet. üç Haziran diye Hulki Bey'le gün koydu.
Evet. Bugün de defnettik.
Yani bugün de defnettik.
Ee, organ bağışı veya kadavra olarak kendini bağışlama konusunda yani insanlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Uğurladık babamı. Herkes yapsın, güzel bir şey yani organ bağışı. İhtiyacı olan çok insan var.
Evet. Ailemizde böyle başka düşünen var mı? Organ bağışına gönüllü ya da kadar
Şimdilik yok ama yani.
nasip diyorsunuz.
Yani nasip, şimdilik yok.